Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yeni dizi Rüya Gibi'nin kadrosuna dahil oldu. Diziye dahil olur olmaz dizinin reytinglerinde bir hayli yükseliş yaşandı. Herkes yeni karakterini çok beğendi ve oldukça sevilen bir dizide oldukça sevilen bir karakter olacak. Tabii ben de diziyle ilgili tüm yenilikleri, haber ve bilgileri Gökberk Demirci'nin günlük Instagram paylaşımlarını sizlere iletmeye devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.